Video olmuyormuş. Allah. Evet efendim. Muhammed Can Bey puding yapıyor. Üç buçuk bardak süt. Bir paket puding. Bir adet Muhammed Can.
Azı bir de bisküvi de koyacağız üstüne.
Bisküvili pasta mı yapalım, puding mi yapalım?
Sonra pudiye bisküvi koyalım, tamam mı?
Tamam.
Akşam, akşamlara dökmüştük.
Hmm, bisküvili pasta yapacakmışız. Ben sadece puding yapacağız diye biliyorum. Tamam, bisküvili pasta yapalım o zaman. Anlaştık. Çak. <laughs> Şimdi güzel bir Muhammed Can karıştıracak. Eğer eli falan yanarsa o zaman hemen ben devralacağım. Bu arada videonun başını çektik zannediyorduk ama telefon çekmemiş.
<laughs>
<laughs> Maalesef. Ne oldu? Neden? Karıştır karıştır. Puding yaparken kilitlenmelik bir zaman yok. Bak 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 pozlara bak. <laughs> Açıldı. Kilitlenmeyin, puding yanacak. Muhammed Can Bey karıştırın lütfen.
Tamam.
Lütfen efendim, yandınız mı? Çünkü beklediniz. Tamam, sıkıntı yok. Zaten olacak, olmak üzere. Olmak durumunda efendim. Görüyorsunuz. Camımızın yine köşesi açık. Dolabımızın köşesi açık. Evet.
Çiçeğim. Hadi bak. Ben sen benim yok.
Anne aşkı dedi.
Ben ben ben. Bir şöyle gel gel. Bir de yüzünü çevirken siz öyle. Yanaklarını çekelim. Gözlerini çiçekin. Dudağı açmamız. Burnumuzu da koyuyoruz sünüme. Ve tümü ben açıyoruz saçımızı.
Ay.
Ne oluyor ben? Oluyor ben?
Şimdi Muhammed Can şu an Arda Melik'le kavga ediyor. Aldırmayın.
Ya ya hadi ya.
Bizim ev normal. İşte.
Hadi bunu yiyelim. Hadi bunu yiyelim. Hadi bunu yiyelim. Hadi hadi. Tamam. Bir tane daha koyacağız.
Şimdi arkadaşlar Muhammedcan'ın şöyle bir bisküvili pasta yaptı. Bunu şimdi hemen sabrı yok. Kesip yiyeceğiz, birazdan yiyecek. Ee, detaylı ben videosunu YouTube kanalımıza yükleyeceğim. Takip edin. Lütfen abone olun.
Bir yer varsa
Kalk öyle söyle.
bir yer, bir yer varsa yazsın yorumlara.
<laughs> Bilen varsa yazsın yorumlara diye.
Bilenler varsa yazsın yorumlara.
Sizin yerinize ben öpüyorum. Kızacak ama neyse. Hadi hoşça kalın de.
Hoşça kalın. Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.